Tamam, bir tane izle kuzen, ne olur ya. Ekran paylaşsana bir. Bakacağım nasıl duruyor.
Oğlum, ben sana bakmıyorum.
Ya bir tane bak oğlum işte, bak bak, anlar mısın?
Yayın açılmamış.
Bekle. Açtım şu an yayın kanka. Bak, bir saatlik değil, yeni başlattım. Sohbet açık olan. Sağ yazdım. Sohbete yazsana bir. Ya şey nerede ya? Alo. Kuzen.
Ne?
Bir sohbete yazsana.
Oğlum, ben seni izlemiyorum.
Ya bir tane izle, bakacağım yayın nasıl ki? Gecikme var mı? Hem bir tane izlemiş olursun. Nasıl oynadığımı öğrenmiş olursun. Ses bir iki deneme. Ses var mı? Niye açmıyor lan bu? Heh, tamam. Kuzen, ekran paylaşsana bir. Yayına bakacağım nasıl.
Ben seni izlemiyorum, anlamıyor musun çocuk?
Tamam, bir tane oğlum izle işte. Ekran paylaş bir ya. Allah Allah. Kuzen, bir ekran paylaş, bir şeye bakacağım. Kuzen. Oğlum, ekran paylaş ya. Alo kuzen, duyuyor musun beni?
Duyuyorum biraz.
Tamam, bir tane şey yapar mısın kuzenciğim? Ekran paylaşır mısın? Kuzen. Kuzen, ne olur oğlum, ne olur, ilk defa bir şey istedim senden ya. İşime yarıyor ya. Kuzen.
Kuzen oğlum duyuyor musun lan? Allah Allah. Alo. Ya kuzen.
Ha.
Oğlum bir ekran paylaşıyor. Ne olur oğlum ne olur ne olur. Yalvarırım ekran paylaş. Kuzen. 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 Sen de bilgisayarı yaptırdığında veya telefonda bana diyecek ki Erdem ben elli abone oldum, yayın nasıl açılıyor? Ya ben Kick'e yükledim Erdem. Nasıl yayın açılıyor? Ben de o zaman nasıl derim. Ve onun bilgileri de hiçbir yerde yazmıyor. Sadece sitelere Gmail üzerinden mesaj atıyorsun, o da geri dönerse. Kuzen ses ver. Oğlum vallahi kapatacağım. Ben seni konuşmak için aradım ya. Alo. Ya kuzen. Kuzen bir bak şey. Yayın akıcı mı ona bakacağım. Bir paylaş. Of Emoç ya. Kapatalım ya. Senin işin falan olmaz.
Kuzen. Kuzen. Alo, ses ver ses. Bir şey soracağım. Şey kanka, oğlum bari ekran paylaşmasana, bir tane yayına gir oğlum. Hiçbir arkadaşım yayına gelmedi. Oğlum ne olur kuzen, ne olur ne olur. Bir tane ekran paylaş, biraz yayına gel oğlum, ne olacak ya. Sohbetle açık yani, senin için açtım. Gel seni moderatör yapayım, gel gel. Moderatör yapam seni. Kuzen. Gel seni moderatör yapayım, gel. Kuzen gelsene. Kuzen. Kuzen. Oğlum bir tane yayına gel oğlum, ne olacak, ne kaybedeceğim ya. Bir tane gel yayına ya. Ya kuzen. Kuzen. Kuzen küstüm ya. Küstüm oğlum ben seninle.
Ama benimkiler geldi yayına. Senin gelmene gerek kalmadı. Kuzen yayını versen ne olacak oğlum, ölür müsün ya? Bir tane gel çık ya, bari gel. Bir Allah'ın selamını ver ya. Kuzen. Kuzen birazcık hatırlarsa yayına gelirsin. Ben artık bir şey demiyorum ama. Birazcık hatırlarsa yayına gelirsin. Bir tane yayıncı var. Ben gidiyorum onun odasında U C kazanacağım.
Tamam oğlum, geliyorum odana ya. Allah Allah.
Odama gelemem. P U B G'de değilim. Zula'dayım.
Bu ne?
Kara Erdem. Direkt Zula yayın yaz, zaten çıkar. Yalnız o bir saatlik değil kanka. Yeni yayın var şu an. Oradan o vardır bir tane. Ona gir.
Senin kaç abonen var?
Bilmiyorum oğlum, yüz kırk ikilerde yüz ellilerde bir şey. yüz kırk iki.
Tamam oldu.
Bak bir tane orada yayın var. Ona gir şimdi.
Ha, geldim.
Bir tane eski karakterin oradan geçtim.
Tamam. Sohbete yaz, sohbete yaz. Yaz sohbete yaz. Yorumlara. Yaz bir. Kuzen.
Aynen.
Yazma. Ekran paylaşsana bakalım hangi yayındasın sen?
Az önce bombayı kurdu.
Sonra
Şimdi adamı Aa geber yine de.
yok oğlum. Yorumlarda yoksun oğlum, yok yok. Tamam, doğru yayındasın ama
Ahmet adam hatta bombayı çöz.
yorum at, yorum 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 at.
Atıyor.
Gelmiyor oğlum bana. Ah,
Ben
çok güzel vurdum ha onu. Ya keskin oynuyor ya. Ben bir tane Emirhan yazdım. Gördün mü? Kuzen. Kuzen.
Yapar. Ne yazmaz. Sağ yazmış.
Yazdım, Emirhan da yazdım.
Sağ arkadaşlar yazmışsın.
Tamam, ondan sonra yeni Emirhan yazdım. Sohbet güncel değil nedense şu an.
Ha. Yok yok.
Sohbet güncel değil. Nedense diyorum.
Bak şu anda sana yüzlük falan emojiler var onları yapıyorum. Nerede?
He.
Şu parti falan var ya, kart falan var, yüz falan var. Onları atıyor.
Bunu bakacağım şimdi. Gelmemiş ya. Neyse boş ver. He, şeylerden evet geliyor. Bir tane daha yorum yazsana.
Lan? Erdem.
Ne oldu? Ha?
Ne yapar şimdi?
Bekle bakacağım. Kuzen bir dur, şu an bakamam, adam var.
Ben kapatıyorum.
Arka ya. Arka vurdu. Arka vurdu. Ne?
Ben kapatıyorum. Yemek yemeye.
Oğlum git yiyerek izle beni. Tamam bu yayın, evet doğru. Ya kuzen yemek yerken beni izle. Boş ver hadi ya. Tamam beni izle işte. Bu da video. Video say bunu. Bu da video zaten.
Yok ya.
Ne, ne izliyor?
Valorant seviyorum ben. Reyna oynuyorum.
Tamam kanka. Şu an eski silahları takmışım. Hep artı altı olanlar var. Artı yedileri olsa vururum. Ben zaten şu an ses ses bile kasamıyorum.
Bay bay. Tamam, bay bay.
Tamam ara beni ya.
Tamam, bay bay.
Vallahi yayını kapatacağım ya. Arabam bir şey. Bir şey. Kanka kör müsün? Beyler yayın bu kadar Allah. Kimse gelmiyor. Kapatacağım yayını ya. Çıkacağım ben de. Hadi görüşürüz, eyvallah.